Vargas kullandı servisi. Yaprak, Elif, Hande Baladın ama bir güçlü vurmak isterken Fedorovtseva'nın yüzüne geldi. Umarız ciddi bir sakatlığı yoktur. Hemen sağlık ekipleri geldi Fedorovtseva'nın yanına. Alkışlar eşliğinde Arina Fedorovtseva. Hande hemen yanına koştu, özür diledi. Sağlık ekibi şu anda Arina Fedorovtseva'nın yanında değerli izleyiciler. Evet, ayakta Arina Fedorovtseva, alkışlar eşliğinde ayakta. Ciddi bir sakatlığı yoktur. Umuyoruz ki Arina Fedorovtseva'nın, ama tabii kenara geliyor şimdi. Arina Fedorovtseva, büyük alkış var ona. Meliha Diken onun yerine oyuna dahil oldu. Şimdi Hande Baladın servis kullanacak arka alanda. Ana